Bismillahirrahmanirrahim. Gün geçmiyor ki CHP zihniyetinin partimize dönük bir saldırısı ile karşılaşmayalım. Peki şimdi kim? Başkentimizin devasa sorunlarına çözüm üretemeyen, soyadının da hakkını veren Mansur Yavaş. Merak ediyoruz. CHP yöneticilerin tahsil durumu nedir acaba? Ya okuma konusunda bir probleminiz var ya da okuduğunuzu anlamıyorsunuz. Yoksa bu kadar yalan ve iftiranın başka bir açıklaması olamaz. Bu yüzden yavaş ol Mansur diyoruz. Parti programımızı yavaş yavaş sindirerek okursan kulağına fısıldayanların seni de yanılttığını anlarsın. Esasen CHP zihniyetinin milletimize geçmişte yaşattığı zulümleri unutmadık, unutmuyoruz. Toplumun altına oyan projelerinizden, ekonomik, siyasi krizlerinizden başka bu millete ne sundunuz? Bu cihetle beceriksizlik ve vizyonsuzluğunuzu partimize saldırarak örtemeyeceksiniz. Bilin ki parti programımız insanımızın adil, saygın, müreffeh bir yaşamının önündeki engelleri kaldırma projesidir. CHP zihniyetinin bu topraklarda oluşturduğu sosyal, ekonomik, siyasi dejenerasyonun ve hastalıklı zihniyetin tedavisi ve reçetesi hükmündedir. Haklı olarak soruyoruz. Bu milleti bölen, ötekileştiren siz değil misiniz? Siyasi ikbal uğruna bu milleti terör örgütlerine peşkeş çeken siz değil misiniz? En nihayetinde halkımız bizi de, sizi de, geçmişinizi de, pratiğinizi de çok iyi biliyor ve tanıyor sizi. Siz gidin, geçmişinizle yüzleşin. HÜDA PAR'ın güneşini balçıkla sıvayamayacaksınız.